Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nezzele ahsenel hadisi kitaben müteşabihen mesaniye takşa'irru minhu culudul lezine yahşevne rabbahum thumme telinu culuduhum ve kulubuhum ila zikrillah. Zalike hudallahi yehdi bihi men yeşâ ve men yudlilillahu fema lehu min had. Sadakallahu azim. Allah sözlerin en güzelini birbirine benzeyen ve ahenkli bir tekrar tekrar okunabilen bir kitap olarak indirdi diyor. Yakşavna Rabbahum, yani Allah'tan korkanların, Allah'a saygı duyanların bu kitabı duyduklarında kalpleri, kalpleri ürperir diyor. Bu Allah'ın hidayetidir. Dilediği kişiyi bu hidayete ulaştırır. Allah'ın yoldan çıkarttığı kimseye bir yol gösterici bulamasın diyor. Burada da yine Kur'an-ı Kerim'in özelliklerini anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'in insanın kalbine etki eden, hatta insanın bedeninde derisinin bile tepki verebileceği şekilde bir etkiye sahip olduğunu söylüyor. Bunun bir fiziksel etkisinden bahsediyor aslında biraz da. Manevi etkisi de diyor, onların kalpleri ürperir içeride. Bu sözün normal sıradan bir söz olmadığını, en güzel söz olduğunu, Allah'tan gelen bir söz olduğunu, insanda bu şekilde bir etkisinin olduğunu, bu etki de insanı hidayete götüren bir etkiye sahip olduğunu. Çünkü senin kalbin Allah'ın sözleriyle etkileniyorsa, harekete geçen bir kalpse demek ki dışarıdan gelen sinyalleri almaya açık bir kalptir. Demek ki hala taşlaşmamış, hala üzeri kir kaplamamış, pislik tabakası oluşup katman oluşacak, o kapkara bir katman taş olacak ondan sonra o. Ondan sonra dışarıdan ne ışık alacak, ne bir etki yapacak, ne kıpırdayacak. Ama kalp eğer temizlenmişse, cilalanmışsa nasıl cilalanır kalp? Allah'ı zikretmekle cilalanır. Senin kalbin eğer Allah'ı zikrediyorsa, yani sen Allah'la meşgulsen, senin kalbin cilalanıyor demektir. Kirleri her seferinde temizleniyor demektir. Kalbin böyle temizlendiği müddetçe de Allah'ın zikrine açık bir hale geliyor. Bu sefer sen o zikri duyduğunda, Allah'ın sözlerini duyduğunda kalbin bunu rahatlıkla alıyor. Bu huzurla Allah'a olan saygın artıyor, haşyetin artıyor. Ve bu da seni hidayete götürüyor. Doğru yolu bulmana sebebiyet veriyor. Doğru yolu bulan neyi bulmuş oluyor? Allah'a kavuşmuş oluyor. E bu dünyanın amacı zaten Allah'a kavuşmaktı. Zaten Allah'a doğru şekilde kulluk edebilmekti. Eğer amacımız o da ise amacımız olması lazım. Ki hidayet rehberi önümüzdedir. Yani yol gösterici önümüzdedir. Bu da çok büyük bir nimettir. Bu en büyük nimettir hatta. Bizim iman sahibi olmamızdan sonraki en büyük nimettir diyeyim. Çünkü imanın yoksa bunun bir anlamı yok. Birisi sana güzel bir söz söylediğinde ya da herhangi bir yerden bir güzel bir söz duyduğunda böyle hoşuna gidiyorsa, böyle onu övesin, onu anlatasın varsa, yani bir güzel söz duyduğun zaman bunu başkalarına anlatma ihtiyacı hissedebiliyorken, bak burada ne kadar güzel söylemiş falan diye birbirine gösteriyorken ya da ne bileyim Twitter'da, Facebook'ta bir yerde paylaşma ihtiyacı hissediyorsan, WhatsApp'taki gruplara herkese o sözü atmaya çalışıyorken güzel bir söz gördüğünde bunu mutlaka birilerine aktarma ihtiyacı hissediyorsun ve sen bunu aktarıyorken de o sözün sahibinin ne kadar iyi, ne kadar güzel, ne kadar akıllı olduğunu düşünüyorsun. Ona övgü diziyorsun yani aslında içinden.
Allah diyor ki sözlerin en güzelidir bu diyor. Sözlerin en güzeli önündeyken bu sözlerin en güzelinden mahrum olmak çok akıllıca değil. Çünkü sen sıradan bir insanın güzel bir sözünü duyduğunda onu aktarabiliyorken, herkese anlatmaya çalışıyorken ve onun hakkında iyi düşünüp onunla övgü dizebiliyorken, Allah sözlerinin en güzelini göndermişken senin bunu anlatmaman, senin bunu konuşmaman, senin bunu bahsetmemen, herkese anlatmaya çalışmaman çok akıllıca değil. Biraz sanki ona kıymet vermiyorsun demektir. Sözün güzelinin kıymetini de, yani sözün ne kadar güzel olduğunu da şöyle tahayyül edebilirsin. Bu sözün nereden geldiğini düşündüğünde Allah'tan geliyor. Allah'tan geliyor. Bir düşün. Allah'ın Cebrail Aleyhisselam'a söylemesi, Cebrail Aleyhisselam gelip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a söylemesi ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi ashabına bunu söylemesi. Ya bu söz basite alınacak bir şey değil ya. Nereden geldiğine bak sözün. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından çıkan kelimeyi sen birebir şu anda söyleyebiliyorsun. Ve bu söz Cebrail Aleyhisselam'dan da söyledi. Ona getirdi, söyledi. Ve bu sözü Allah'tan getirdi. Ta yüce göklerden, arştan geldi buraya kadar. Sözün kıymetine baksana. Sözün en güzeli değil mi bu? En güzelidir. Allah bu sözün en güzelini bu en güzel gecelerde anlayabilenlerden eylesin. Allah kalplerimize yerleştirsin bunu. Allah bunu kalplerimize yerleştirmezse biz perişan oluruz. Bu büyük nimeti kaptıktan sonra da inşallah Allah'ın huzuruna Peygamber Aleyhisselam bir ayette şey diyor. Ya Rabbi benim kavmim bu Kur'an'ı geri plana attılar, arka plana attılar diye şikayet edecek. Allah muhafaza etsin. Allah'ın huzuruna gittiğimizde o şikayet ettiklerinden değil de ona sımsıkı sarılan, onu anlatan, herkese anlatmaya çalışan insanlardan eylesin bizi. Allah kıymetini bilenlerden eylesin. Allah razı olsun.